Hoş geldiniz kıymetli dostlar. Bugün Vahdet Penceresi'nde tarihin tozlu sayfalarından süzülüp gelen değil, belki de tam yan sokağımızda, belki de çok uzağımızda bir yerlerde yaşanmış, ruhu sarsan bir hikayeye tanıklık edeceğiz. İnsanoğlu ayağı yere sağlam bastığında hiç düşmeyeceğini sanır. Cebindeki paranın sıcaklığı, kalbinin soğukluğunu örter bazen. Selim Bey'i anlatacağız bugün size. Onun sadece zenginliğin değil, o zenginliğin arkasına sakladığı, merhametten yoksun devasa kibrini anlatacağız. Bir insanın, bir yetimin gözyaşında boğuluşunu, imparatorlukların bir gecede nasıl tuzla buz olduğunu iliklerinize kadar hissedeceksiniz. Lütfen arkanıza yaslanın, gözlerinizi kapatın ve kibrin bir insanı nasıl bir uçuruma sürüklediğine şahitlik edin. Selim Bey, bu şehrin en kudretli adamıydı. Sabahları fabrikasına girdiğinde makinelerin gürültüsü kesilir, herkes önünü iliklerdi. Onun fabrikasından çıkan dumanlar, sanki onun gücünün birer nişanesi gibi gökyüzünü kaplardı. Devasa bir malikanesi vardı Selim Bey'in. Bahçesinde nadide çiçekler, havuzunda fıskiyeler. Ama o bahçedeki çiçekler bile Selim Bey'in soğuk bakışlarından korkar gibiydi. Onun için çalışanlar sadece birer sayıydı. Biri gider, diğeri gelirdi. Ben bu şehre ekmek veriyorum derdi her fırsatta. Oysa rızkın sahibini çoktan unutmuştu. Kendini o kadar yukarılarda görüyordu ki, aşağıya baktığında insanları karınca gibi seçebiliyordu sadece. Herkes ona muhtaçtı, o ise kimseye. Ya da o öyle sanıyordu. Kaderin adaleti, Selim Bey'in kapısını çalmak için en zayıf anını bekliyordu. O gün, şehir son yılların en ağır kışını yaşıyordu. Camlar buz tutmuş, rüzgar bir bıçak gibi yüzleri kesiyordu. Selim Bey, lüks aracının deri koltuğunda, ısıtıcının konforuyla fabrikasına yanaştı. Tam o sırada kapının kenarında büzülmüş, morarmış ellerini birbirine sürterek ısınmaya çalışan küçük bir çocuk gördü. Bu, fabrikada makine başında can veren fedakar işçisi Hasan'ın oğlu Ömer'di. Selim Bey araçtan indi. Ayakkabıları karın üzerinde gıcırdayarak ilerledi. Ömer, ürkek gözlerle baktı ona. "Selim amca," dedi. Sesi rüzgarda kaybolup gidecek kadar cılızdı. Annem, annem çok hasta Selim amca. Evde yakacak odunumuz, ilaç alacak paramız kalmadı. Babam senin için gece gündüz demeden çalışmıştı. Ne olur bize bir el uzat."
Selim Bey, çocuğun gözlerindeki o saf acıya bakmadı bile. Saatine baktı, toplantısına geç kalıyordu. "Babanın hakkı babanla gitti evlat," dedi buz gibi bir sesle. "Buraya dilenmeye gelme, git başka kapılarda ağla. Güvenliği çağırttırma bana." Selim Bey arkasını dönüp giderken Ömer oracıkta karın üzerine çöktü. O an yer sustu, gök sustu ama o yetimin kalbindeki kırıklık tüm şehri titretecek bir sarsıntının habercisiydi. Hiçbir zulüm sonsuza dek sürmez. Önce küçük bir kıvılcım çıktı fabrikada, sonra o kıvılcım devasa bir yangına dönüştü. Selim Bey'in yıllarca emek verdiği o beton yığınları bir gece içinde küle döndü. Bu sadece bir başlangıçtı. Arkasından gelen davalar, ödenemeyen borçlar ve birer birer sırt çeviren dostlar. Kısa süre içinde o dev adam bir zamanlar kovduğu dilencilerden daha çaresiz hale geldi. Malikanesi elinden gitti, lüks araçları haczedildi. Sokaklarda tek başına kalmıştı. Yıllar geçti. Selim Bey artık kimsenin tanımadığı, saçı sakalı birbirine karışmış, eski bir paltoyla çöplerin kenarında ekmek arayan bir ihtiyar olmuştu. Kibirden dik tuttuğu o başı, şimdi pişmanlığın ağırlığıyla yerlerdeydi. Her gece o kapıdaki yetimin yüzünü hatırlıyor, affet beni diye hıçkırıyordu ama nafile. Yirmi yıl geçmişti aradan. Selim Bey, bir restorandan artan ekmekleri alırken önünde siyah bir araç durdu. İçinden vakur, güven veren ve merhamet dolu bakışları olan genç bir adam indi. Selim Bey çekinerek kenara çekildi. Genç adam durdu, ihtiyarın titreyen ellerine baktı. Gözleri doldu. "Sen o Selim Bey misin?" diye sordu usulca. Selim Bey başını kaldıramadı. Genç adam onun ellerini tuttu, o kirli ve soğuk elleri kendi sıcak avuçlarına aldı. "Ben Ömer," dedi. "O gün kapından kovduğun ama Allah'ın hiç yalnız bırakmadığı o çocuk." Selim Bey hıçkırıklara boğuldu. "Beni affetme evlat, ben sana çok zulmettim," dedi. Ömer ise gülümsedi. "Ben seni affettim Selim amca. Çünkü merhamet etmeyene merhamet edilmeyeceğini ben o gün senden öğrendim. Hadi gel, senin de artık bir evin var." İşte böyle dostlar. Dünya bir penceredir, her gelen bakar geçer. Önemli olan o pencereden bakarken kaç kalbe dokunduğunuzdur. Vahdet Penceresi'nde bugünlük bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere.